Van. Binlerce yıllık köklü geçmişiyle Doğu'nun gizemli şehri. Gelincik tarlalarıyla bezenmiş düzlükleri, bir ressam fırçasından çıkmış gibi renkli, doğal, etkileyici. Badem ağaçlarıyla bezeli Akdamar Adası, bir nazar boncuğu gibi dururken, Van Gölü'nün ortasında geçmiş ve geleceğin kadim tanığı Artos, onu bir kalkan misali korur ve besler. Tüm heybeti cömertliğiyle. Zirveden derinliklerine bu kadim coğrafyanın her bölgesi keşfedilmeyi bekleyen sırlarla, mucizelerle dolu. Van Gölü'nün derinliklerini keşfetmek, binlerce yıldır kapalı kalan bir hazinenin kapağını aralamak gibi. Tarihin, kültürlerin ve yaşamın ihtişamı, nefes kesici güzelliğiyle zamanın durduğu derinliklerde. Zümrüt sularında pek çok sırrı, yaşam mucizesini barındıran, yaşayan gezegenimizin en büyük sodalı gölü, Van Gölü. İnci kefallerinden göçmen kuşlara, pek çok canlının yuvası, yaşam pınarı, can suyu. Urartuların yukarı denizi. Ekolojik zenginliklerinden sodalı suların yıllardır itinayla koruyup gizlediği arkeolojik ve tarihi yapılarına kadar keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir sualtı hazinesi.
Mikrobiyalit, diğer adıyla Van Gölü mercanları. Mercan kayalıklarına benzeyen bu oluşumlar, siyanobakteriler ve mikroalglerin fotosentez yapmaları sonucunda oluşuyor. Ve şu ana kadar tespit edilen mikrobiyalitlerin en büyüğü Van Gölü havzasında bulunuyor. yirmi üç metre boyunda ve yaklaşık altmış yetmiş bin yaşında olduğu tahmin edilen mikrobiyalit, dünya bilim insanlarının odağında. Bu doğal oluşumlar ekosistem için önemli bir yere sahip. Tatlı su çıkışları ve yeni oluşan beyaz bölgeler gelecek açısından umut verici. Mikrobiyalitlerin su altında bir araya gelmesiyle oluşan yapılar, sanatçı doğanın eseri. Su altının peri bacaları olarak ifade edilen mikrobiyalitlerin koloni halindeki görüntüsü ise New York'taki Manhattan'ı anımsatıyor. Su altını keşfe çıkan dalıcılar için burası bir su altı müzesinden farksız. Ancak buradaki dalışlar ekolojik sorumluluk gereği tecrübe gerektiriyor. Binlerce yılda oluşan mikrobiyalitlerin bir palet darbesiyle kırılmaması için bölgede dalış yapmak isteyen dalgıçların dalış tecrübelerini artırmaları, yüzerliklerinin iyi olmaları gerekiyor. İnci kefali, diğer adıyla Van Gölü'nün incileri. Yöre halkının uçan balık da dediği inci kefalleri, gölün tek endemik türü. Nesillerini devam ettirebilmek için her yıl ilkbaharda sürüler halinde tatlı su kaynaklarına göç ediyorlar. Milyonlarca inci kefali senkronize şekilde akıntının tersine doğru yüzüyor.
Bu zorlu yolculuktan vazgeçmeyi bir an olsun dahi düşünmüyorlar. Başarmak için defalarca deniyor, deniyor, deniyor. Akıntının az, kumlu, çakıllı bölgelerine ilk olarak dişiler yumurtalarını bırakıyor. Erkeklerse bu yumurtaların üzerine spermlerini bırakarak neslinin devamına katkı sağlıyor. İnci kefali azmi, sabrı, tutkusu ve motivasyonuyla insanlığa adeta ilham veriyor. İlkbaharda başlayan bu kitlesel göç, Temmuz ayına kadar sürüyor. Büyük göçün tek galipleri inci kefalleri olmuyor elbette. Avcılar da bu hayranlık uyandıran yolculuktan nasibine düşeni alıyor. Gevaş ilçesinde yüzeye üç dört metre mesafede efsanevi Van Gölü canavarı araştırmaları sırasında keşfettiğimiz Selçuklu mezar taşları büyük merak uyandırıyor. Sodalı suların koruduğu bu tarihi taşlar şimdilerde Van'da sualtı turizmine hizmet ediyor. Mezar taşlarında yazıların haricinde göze en çok çarpan simge çiçek desenleri. Van Gölü'nün keşfedilen tek batığı. Akdamar Şilebi, Rusların bölgeyi işgal ettiği dönemlerde Van Gölü üzerinde taşımacılık, ulaşım ve cephane sevkiyatında kullanılan üç Rus gemisinden biri. Reşadiye kıyılarında bin dokuz yüz elli sekiz yılında fırtına sebebiyle batan şilep, sol tarafından yara alır. İnsan kaybının olmadığı kazada altmış kadar koyunsa telef olur. Tatvan Çanakdüzü açıklarında on ile yirmi iki metre derinlikte yamaca dik duran gemi, Van Gölü'nün suyunun sodalı olması sebebiyle zarafetinden bir şey kaybetmemiş. Kaptan köşkü dahil, geminin tüm ahşap donanımı aradan geçen uzun yıllara rağmen yerinde ve etkileyici. Yaklaşık kırk metre uzunluğunda, altı metre enindeki gemi, tarihin sessiz tanıklarından biri.
iki bin on yedi yılında Türkiye'nin en önemli on arkeolojik keşfinden biri seçilen ve dünyada büyük yankılar uyandıran Adilcevaz Kalesi, Urartulara ait olduğu düşünülen üç bin yıllık bir yapı. Kesme taşlardan oluşan yapının surları ve burçları binlerce yıldır hiç bozulmadan günümüze ulaşmayı başarmış. Derinliği beş ile yirmi metre arasında değişen kalenin duvarlarında Urartu medeniyetine özgü olan aslan figürleri göze çarpmakta. Göl tabanında yer alan pek çok kırık amfora parçası da su altının arkeolojik zenginliğine değer katmakta. Geçmişten günümüze Avrupalı gezginler başta olmak üzere yerli yabancı pek çok bilim insanının odağında olan Adır Adası, Orta Çağ el yazma kitaplarının önemli noktalarından biriydi. Adır artık ekolojik zenginliğiyle de öne çıkıyor. Açık Hava Müzesi konumundaki adanın su altı da en az üstü kadar büyüleyici. Van Gölü'nün en güzel noktalarından biri olan Altın Saç, adına yakışır güzellikte. Bugüne kadar keşfedilen dünyanın en büyük mikrobiyaliti de Altın Saç'ın derinliklerinde yaşamını sürdürmekte. Altın, yani nispeten açık renkli mikrobiyalitler, su altı güzelliğini arttırıyor. Bölgede öne çıkan en değerli yapısıysa Altın Saç köyünde bulunan on birinci yüzyılda yapıldığı belirtilen Saint Thomas Manastır Kilisesi. Urartu medeniyetinin en önemli mühendislik eseridir Şamran. Kral Menua tarafından Van'ın Gürpınar ilçesinden kent merkezine su getirmek amacıyla üç bin yıl önce yapılmış, günümüze kadar varlığını sürdürmüştür. Dayanıklılık açısından günümüz teknolojisini aratmayan kanal, elli altı kilometre uzunluğunda ve incelikle hesaplanmıştır. Sazlıklarla kaplı Şamran kanalının su altı pek çok canlının da yuvasıdır. Van'ın önemli simgelerinden biri olan Muradiye Şelalesi, yılın her mevsimi farklı renklere bürünür. Kışın Pamukkale'yi andıran görüntüsü, yazın yerini tabiatın tüm renklerine bırakır. Tendürek Dağı'nın eteklerinden Muradiye Ovası'na akan Bendimahi Çayı üzerinde yer alır. on iki metre yüksekten dökülen suyun sesi huzur verir izleyenlere.
Kaz Gölü, kış aylarında en sıra dışı beslenmelerden birine ev sahipliği yapıyor. Hayvancılığın yoğun olduğu bölgede Asya mandası, Bubalus bubalis, çoban olmaksızın içgüdüyle bölgeye gelip buzu kırarak nehir tabanındaki taze otlarla besleniyor. Gölün tek müdavimi Asya mandası değil. Kunduz, ördek, kaz sürüleri bu sazlıklarda barınıyor. Gölün en derin noktası ise on metre. Göl martılarının üreme merkezi Çarpanak Adası. Dibekdüzü burnunun ucunda karadan yaklaşık bir kilometre uzaklıktaki Çarpanak Adası, bölgenin su sporları alanındaki cazibe merkezidir de. Adanın kuzeyinde yer alan düzlük, göl seviyesinin düşük olduğu zamanlarda karayla bağlantısı mevcut. Tarihte bölgede yaşayan Ermenilerin bu yoldan yürüyerek Gıduts Kilisesi'ne ibadet etmeye geldiği biliniyor. B sınıfı sulak alanlar arasında yer alan Erçek Gölü, nesli tükenmekte olan kuşların yuvası. Göl, kuş türlerinin neslinin devamı için son derece büyük öneme sahip. Ülkemizde bulunan dört yüz elli üç kuş türünün yarısı Erçek Gölü havzasında varlığını sürdürüyor. Flamingolar gibi göçmen türler de barınma ve üreme alanı olarak gölü tercih ediyor. Van Gölü havzasında bulunan Nemrut Krater Gölü, ülkemizin en önemli doğa miraslarından biri. Mavi ile yeşilin temaşa ettiği bu göl, seyrine doyulmaz panoramik bir görüntüye sahip. Volkanik patlamayla oluşan gölün en derin noktası yüz elli beş metre. Büyük İskender'in Doğu Seferi sırasında keşfettiğine inanılan göle, bu sebeple Büyük İskender'in cenneti de deniliyor. iki bin üç yılında tabiat anıtı ilan edilen göl, iki bin dokuz yüz otuz beş metre yükseklikle özellikle dağcıların ve kamp severlerin gözdesi. altı yüz bin yıllık Van Gölü, derinlerinde sakladığı sırlarını, sualtı tutkunları ve doğa severlerle cömertçe paylaşıyor. üç bin yedi yüz on üç kilometre karelik çevresiyle kapalı bir denizi andıran ve bölge halkı tarafından Van Denizi olarak nitelendirilen göl, ekolojik ve arkeolojik zenginlikleriyle sualtı turizminin ve irtifa dalışının merkezi olma yolunda. Doğu'nun bu gizemli sularını keşfetmeye, zümrüt yeşili sularında tarihe palet vurmaya hazır mısın?